Gene çok kıymetli misafirlerimiz var. Bursa Kaleci Akademi Koordinatörü sevgili Gürkan Albayrak ve Azra Benli hocamız bizlerle birlikte. Bu Kaleci Akademi'yi biraz paylaşın bizimle ya. Ne yapıyorsunuz?
Evet, eğitim hayatına iki bin on dokuz yılında temellerini attık. Kaleci bu oyunun en önemli parçası.
Tabii.
Temel tekniği doğru aktaramadığımız birçok şeyi ikinci aşamaya taşıyamıyoruz. Minimum elli, maksimum seksen defa kaleciyi topla buluşturmaya çalışıyoruz. Bir tekniğe ihtiyacı var. O tekniği uygulaması için koordinasyona ihtiyacı var. Bunları bir bütün halinde yapan kaleci üst sınıf kaleci anlamına geliyor. Tabii bu çok uzun, yorucu bir yolculuk. Pozisyon bilgisi neden önemli? Bir oyun oynanıyor. O oyuna hükmetmen gerekiyor. Şut çekecekmiş gibi pozisyon alman gerekiyor. İşte savunma arkasına atacakmış gibi e, karar vermen gerekiyor. Buna fiziksel ve zihinsel e, faktörler giriyor. Oyuncuları, öndeki oyuncuları kontrol etmek, e, lider olman gerekiyor, cesaretli olman gerekiyor, tekniğe sahip olman gerekiyor.
Liderlik,
Bunların hepsini aynı anda yaptığımız zaman profesyonel bir e, yapının içine zaten biz kalecileri teslim ediyoruz. O kadar çok talep var. Bursa'nın dışından, Bursa'nın ilçelerinden, yurt dışından, Kuzey İrlanda'dan, Azerbaycan'dan, Gürcistan'dan, e, Almanya'dan geliyor.
O ne güzel.
E, Bizi çok mutlu ediyorlar. Neden? Çünkü demek ki biz bir şeyleri doğru yapıyoruz. E, Bu yolda ilerlemeye çalışıyoruz. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Yani ekibimle beraber. Bize destek anlamında kulüp doktorumuz Fikri Bey, psikologumuz, diyetisyenimiz, fizyoterapimiz, bunu akademik anlamda bir şeyler göstermemiz için bizim teorik bilgi de vermemiz gerekiyor.
bilimsel
Metotlarımız bu şekilde. İşte Futbol Federasyonu'nun verdiği eğitimler, İngilizcemi de geliştirmeye çalışıyorum.
Ne güzel.
e, ilklerin akademisi diyebiliriz. Yani Türkiye'de ses getiren e, olayların başında geliyor bu. Orada da çok şaşırtıyor herkesi.
iki bin yirmi dört yılında üç tane kamp gerçekleştirdik. Bunu eğlence formatında yaptık. Çocuklarımız orada kaleci olmasına rağmen musabaka zorluğunu yaşamalarını istiyorum. Çünkü ayak tekniği bizim için çok değerli.
Tabii.
Olumlu geri dönüşler aldık. Her yıl e, sertifika e, ödül töreni yapıyoruz. Sosyal sorumluluk projeleri içine atmaya çalışıyoruz. Tablet, bilgisayar e, hayatımız içine girdiği sürece e, çocuklarımızın algısı maalesef e, istediğimiz seviyede değil.
Maalesef.
Biz de Mehmet Başkan'la beraber e, bu oluşumu kurduğumuzda neyi amaçladık? Buradan evet kaleci yetiştirilen bir merkez olsun diye e, Mehmet Başkan'la şey yaptık.
Kaleci fabrikası. Yetiştirilen bir fabrika gibi. Yani.
E, bizi çok destekliyor. E, tabii ki boy kriteri yeni, yeni nesilde, şimdi ona da açıklık getirelim.
Nihayetinde hani bir sıçrama, bir zıplama. Tabii.
Boy kriteri bir seksen beş ila bir doksan üç arası yeterlidir. Çünkü e, profesyonel yapıya girdiğiniz zaman e, siz yağ oranınızı ölçüyorlar, fizik kalitenizi ölçüyorlar, kan değerlerinizi ölçüyorlar. E, artık sistem öyle bir hale oldu ki e, sabah kalktığın zaman dinlenik nabızlı
Evet.
Alıyor.
Kendin alıyorsun. Ondan sonra üç beş dakika dolaşıp bu sefer e, tekrar nabız alıyorsun. Sporcular artık kendi kendine antre etmeye başladı.
Tabii tabii.
Hoca, eğitimci, antrenör, son olarak e, bunlardan bahsetmek istiyorum.
Tabii evet.
Nasıl olmalı mı?
Velilerimizi ben şu konuda bilgilendirmek istiyorum. Lütfen doğru antrenörle, doğru yapının içine sporcuları bırakmaya çalışın. Kime emanet ettiklerine lütfen dikkat etsinler. Çünkü her çocuğun bir hayali var.
Mutlaka.
Her anne baba bize çocuklarını emanet ediyor. Biz de onların emanetini kendi evladımız olarak görüyoruz. Programın sonu gelirken ben size özellikle çok çok teşekkür ediyorum. Ne demek?
Başarılarınızın devamını diliyoruz tabii ki.
İnşallah.
Ee, e, gerçekten özellikle bu işin e, tabii ki alaylı e, isimleri de yaban atmam ama mektepli isimlerinin bir şekilde sürecin içerisinde aktif rol oynaması, özne olması e, ne kadar büyük şans olsa ki diğerleri için. Çünkü artık bilim var, teknoloji var, e, birçok bilgi var ve bu bilgilerin teyit edilmesi lazım. E, o yüzden e, başarılarınızın devamını diliyorum İkinizin de tekrar. Evet değerli izleyiciler, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugün Bursa Kaleci Akademi Koordinatörü sevgili Gürkan Albayrak ve Azra Benli hocamızla birlikteydik. Sevgili, sevgili Mehmet Şengeldi hocayla değerlendirmeleri yaptık. Genel olarak e, gelecek umutlu, hepimizin oradan çok büyük beklentileri var. E, ve Bursa futboluna, Türk futboluna önemli isimler kazanacak. Görüyoruz, bekliyoruz sabırsızlıkla onları da. Bizi izlediğiniz için tekrar teşekkürler. Bir başka programda görüşünceye kadar hoşça kalın.